Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül, fizik öğretmeni. Tekrar birlikteyiz. Birinci sorunun çözümüyle karşınızdayım. Yanıtımızı Adana açmışız. Soruyu bir okuyalım. Şekil belli de. Nötr iletken K L M cisimleri yalıtkan ayakları üzerine yerleştirildikten sonra artı yüklü bir X çubuğu K çubuğuna şekildeki gibi yaklaştırılıyor. Bir ilk önce bunu bir konuşalım. Şimdi burada bir kere en yakın en uzak olayı var. Ve bu kabloların nereden bağlandığının önemi yok. Yani en yakında siz burada eksileri görmek zorundasınız. En uzakta da yani artıları göreceğiz. Ama bu iletken tellerle bağlı olmak, mesela K'ye buradan bağlı olmakla buradan bağlı olmak arasında fark yok. Ya da buradan bağlı olmak arasında fark yok. Bunlar o zaman L ve M dediğimiz arkadaşlar en uzak köşeler oluyor. Kablonun nereden bağlandığının önemi yok. Tekrar söylüyorum. Şimdi siz burada diyelim ki eksi iki Q biriktirdiyseniz, hani bunlar da özdeş ya, buralardan da böyle hani işarete bile aslında gerek yok da hani burada da artı Q artı Q diyebiliriz. Hani buradan da bir miktar geldi, buradan da bir miktar geldi bu şekilde. Şimdi böyleyken ne diyor? Ne diyor? Önce K L M'yi birleştiren iletken teller aynı anda kesiliyor. K L M bunlar kesildi. Herkesin yükü kendine kaldı. Daha sonra yüklü X çubuğu K L M iletkenleri birbirinden uzaklaştırılıyor. Herkesin yanına kar kalmış yani. E burada sadece işaret soruluyor. İşim e, rahat oldu. K o zaman eksi oldu bir kere. Hop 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 diye böyle işaretleriz. L ve M de artı artı oldu. Hatta miktarları ile ilgili aynı hizada olduğunu düşünürsek tutturabiliriz bile. Yanıtımız sadece işaretler üzerinden gidildiği için Adana oldu. Birinci soruda da zaten yanıtımız Adana'ydı. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkürler. Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül, fizik öğretmeni. Tekrar birlikteyiz. İkinci sorunun çözümüyle karşınızdayım. Yanıtımızı Ceyhan açmışız. İçi dolu homojen bir kürenin elektriksel olarak yük dağılımı ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur diyor. Şimdi küre iletken ise iletkenlerde yükler her zaman dış yüzeyde bulunur. Dış yüzeye homojen olarak dağılır. Kürenin dış yüzeyine homojen olarak dağılır lafını katılıyoruz. Biz de eyvallah diyoruz. iki. Küre iletken ise yükler kürenin iç hacmine hayır. Yani aynı tür yükler birbirini iteceği için dış yüzeye homojen olarak dağılır. Bu yanlıştır. Üçüncüyü okuyorum. Küre yalıtkan ise arkadaşlar elektriklenme hani nerede gerçekleştiyse, nerede dokundurulduysa, mesela hani tükenmez kalemi kafamıza sürtüp kağıt parçalarını çekiyoruz ya, yani kafamıza hangi kısmı sürttüyse kağıt parçalarını o kısmı yaklaştırıyoruz. Çünkü yalıtkanlarda yükler nerede etkileşimde bulunulduysa orada kalır. E burada ne diyor? O zaman küre yalıtkan ise yükler kürenin yüklendiği yüzeyde kalır. Kürenin dış yüzeyine dağılmaz diyor. Bu laf da yalıtkanlar için doğru oldu. Yanıtımız Ceyhan'a gitti. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkürler.
Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül Fizik Öğretmeni. Tekrar birlikteyiz. Üçüncü sorunun çözümüyle karşınızdayım. Üçüncü soruda yanıtımız Edirne. Şimdi der ki yukarıda verilenlerden hangileri Faraday kafesine örnek olarak verilebilir? Şimdi Faraday kafesi dediğimiz şey şu, bakın, tamam mı? Yani kurtarılmış bir bölgenin olduğu iletken yapıya biz Faraday kafesi diyoruz. Mesela işte içi boşaltılmış küre olabilir, içi boşaltılmış silindirik bir konserve kutusu olabilir. Yani böyle iletken metal bardak şeklinde bir şey olabilir. Burası bakın şurası, yani şurası özel bir bölgedir. Burada herhangi bir şekilde yüklenme söz konusu olamaz. Siz ancak yüklü cismi içeriden böyle sarkıtırsanız ve havada tutarsanız yükleyebilirsiniz. Dışarıdan istediğiniz kadar dokunun, İsterseniz içten gelin dokunun, dışarıdan etkilemeye çalışın, yaklaşın, hiç fark etmez. Buralar her zaman bakın şu iç yüzey, buralar her zaman ne olacaktır? Nötr olacaktır. Biz bu yapıya Faraday kafesi diyoruz. Şimdi hani buna benzer örnekler şey verir. İşte ne bileyim birisi birisini takip ediyordur. Takip edilen kişi üzerinde dinleme cihazını ya da sinyal veren G P S sinyali gönderen işte vericiyi bulur. Orada işte e, arabada giderken bulur. Böyle orada arada bir yerde e, kutu kola e, şişesi vardır. İçine atar. O ona mesela Faraday kafesi olur. Dışarıya sinyal veremez. Ya da ne bileyim işte e, yani telefonun dolayısıyla sim kartının nerede olduğu anlaşılmasın diye insanlar mesela işte telefonunu kapatıyor. Ondan sonra da telefonunu böyle bir güzel şeye soruyor. Alüminyum folyoya soruyor birkaç kat. Ondan sonra çantasına koyuyor. Onun sinyal alması veya vermesi mümkün olamaz. Telefon için o sardığınız alüminyum folyo yani Faraday kafesi oluyor. Burada da bakın şimdi çeşitli başka örnekler verilecek. Yıldırım düşen uçağın içindeki yolcuların zarar görmemesi, motorunun çalışmaya devam etmesi, uçağın dışarısındaki o yani nasıl diyeyim iletken tabaka, onun tüp olarak düşünün. Metal bir tüp sonuçta. Yani arada başka katmanlar olabilir ama dış yüzeyi metal bir tüp. Dolayısıyla Faraday kafesi etkisi olur. Bu laf doğrudur. Şimdi ikiye bakıyorum. Demirden yapılmış asansör kabini içerisinde cep telefonu ile görüşme yapılmaması, yapılamaması ya da zorlanması, kesilmesi. İşte o biraz önce söylediğim şey metal bir kafes ya sonuçta asansör kabini. Dolayısıyla dışarıdan gelen işte cep telefonu sinyali bazen kesintiye uğrayabiliyor. Bu da Faraday kafesi etkisi oluyor. Doğrudur. üç. M R çekimi yapılan odaların demir ile kaplanması, yani duvarlarının levhalarla kaplanması dışarıdan olayı etkileyecek başka sinyallerin gelmemesi açısından önemli. İçeride kurtarılmış bir bölge oluşturuluyor. Sadece M R cihazının kendi oluşturduğu artık hani ya da kendi kullandığı sinyaller ortada oluyor. Yani bunların hepsi yani Faraday kafesine örnek olarak verilebilir. Yanıtımız Edirne oluyor. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.
Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül Fizik Öğretmeni. Tekrar birlikteyiz. Dördüncü sorunun çözümüyle karşınızdayım. Dördüncü sorumuzun yanıtı Edirne olmuş. Şekilde yeterince uzaklıktaki özdeş yüklü K ve L elektroskopları arasındaki S anahtarı kapatılıyor. Tamam, kapattığımız zaman bağlantı sayesinde yük alışverişi olacak. Buna göre elektroskopların yapraklarının açıkları, açıklıkları ilk durumla karşılaştırıldığında sonuçlarından hangileri gözlemlenebilir diyor mesela. Tamam mı? Şimdi burada bunların yüklü olduğu söyleniyor ama yük miktarları belli değil. Ee, şöyle bir şey yapalım. Bakınız mesela ben birinci önermeden gidiyorum, tamam mı? Ben buna diyelim ki eksi iki Q dedim. Buna artı Q dedim. Ne olur bu durumda? Bunları tokuştururum. Yani eksi Q kalır. Sonuçta bu neye dönüşür? Bakın bunlar için yazıyorum burada. Soldaki bunun için olsun. Hani K L diye yapayım şöyle. Tamam mı? Ne olacaktır? İşte özdeş oldukları için eksi Q bölü iki, eksi Q bölü iki olur. Sonuçta her ikisi de ilk durumlarına göre daha az yükle karşı karşıyadır. Dolayısıyla her ikisinin de azalır. Olabilir mi? Evet, olabilir. Şimdi bakalım buna. Ee, şey için diyor. K'nin azalır, L'nin değişmez diyor. Şöyle olamaz mı? Mesela ben bunu eksi üç Q vereyim. Buraya da artı Q vereyim. Bunları tokuşturalım. Eksi iki Q kalsın. Sonra da özdeş oldukları için yarı yarıya paylaşsınlar böyle. K'ye bakıyorum. Eksi üç Q'dan eksi Q'ya geldi. Azaldı. Tutuyor. L'ye bakıyorum. Artı Q'ydu. Eksi Q'ya döndü. Yaprakların açıklığında herhangi bir değişiklik olmadı. Son durumla alakalı olarak. Hani kapandı açıldı ama sonuçta hala aynı açı L'nin değişmez diyor. Kabul ediyoruz. üçe geldim. İkisinin de aynı kalır. Yani miktarla ilgili bir bilgi yoktu ki. Bu da artı Q'dur. Burada artı Q'dur. Kapatırsın, hiçbir şey olmaz. İkisi de hala aynı kalır. Yani öyle dururlar yani. Bu da olabilir mi? Evet, olabilir. Bunların hepsi arkadaşlar ihtimal dahilindedir. O zaman yanıtımız ne oldu? Edirne oldu. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül Fizik Öğretmeni. Tekrar birlikteyiz. Beşinci sorunun çözümüyle karşınızdayım. Yanıtımızı Adana olarak açmışız. Şimdi özdeş X Y elektroskopların yaprakları arasındaki açılar alfa ve beta iken içi boş iletken Y küresi Z'ye iletken ta, e, telle bağlı iken X elektroskobu e, ne diyor? İşte e, tabii onun da yüklü olması gerekiyor bu durumda. Y'nin etki alanı dışında bulunuyormuş. Yani X biraz dışarıdaymış. Daha sonra X'in topuzu Y'nin dışına dokundurulduğunda alfa ve beta açıları değişmiyor. E o zaman hani bu X'in üzerindeki yük yoğunluğu ile, yani bunun üzerindeki artık yük yoğunluğu ne kadarsa Y'nin üzerine düşen de var. İletken tel Z'nin üzerine düşen de var. O zaman buradaki yük yoğunlukları birbirine eşit olduğu için X'ten bu sisteme ya da sistemden X'e yük geçişi olmadığından dolayı yaprak açıklıkları aynı kalmış. Yani değişmediğini söylüyor. Bunların da özdeş oldukları başta belirtildiyse o zaman ne olacak? Yük yoğunluğu demek hani Burada bir santimetre karede X'te ne kadar yük varsa Z'de de o kadar yük var demek. E, özdeşler de aynı zamanda. O zaman başlangıçta da bu açıların yani eşit olduğu bu durumda ortaya çıkıyor. Yük alışverişi olmadığı için, yük yoğunlukları aynı olduğu için. iki. E, Z elektroskobu içinden e, dokundurulursa, yani tabii ki de Y'ye, X'in ve Z'nin yüklerinin işareti aynı olur. Bir kere içeriden dokunan nötr olur. Bütün yükü dışarıya verir. Y ve Z'deki yük miktarı artar. Y, Z'nin yaprakları biraz daha açılır. Bir kere işareti aynı olmak falan diye bir şey yani söz konusu değil. Tamam mı? Çünkü e, bu başlangıçta değişmediğini yakaladık ya, işaretine kadar, yük miktarına kadar her şeyin aynı olduğunu söyledik yani. Bu gitti. üçe bakıyorum. X elektroskobu içinden dokundurulursa beta, e, beta açısı değişmez. Nasıl değişmez? Bütün yükü dışarıya çıkardığımız zaman beta'da artış olur. Bu da yanlış oldu. Burada sonuçta beşinci soruda sadece ve sadece birinci önerme doğru oluyor. Yanıtımız Adana'ya gitti. Kontrol edelim yine de. Pardon. Şöyle bir bakıyoruz. beş Adana. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkürler. Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül Fizik Öğretmeni. Tekrar birlikteyiz. altıncı soruda yanıtımızı Denizli olarak açmışız. Şekilde sürtünmesiz yatay düzlemde aynı cins yükle yüklü A B küreleri verilen konumlarda tutulmakta olup yüklü bir küre x ekseni üzerinde K L M noktalarını sırayla bırakılıyor. Buna göre yüklü bir küre hangi noktalara konursa, konulursa yani kesinlikle dengede kalamaz. Şimdi onu bakın nasıl yaparız biliyor musunuz? Bir kere aynı cins yüklü ya, artı artı diyelim. Şimdi siz buraya diyelim ki birisini koydunuz. Buraya bir artı koydunuz. İkisi de itecek, uçar. Yani diyelim ki eksi koydunuz. İkisi de çekecek. Yani bu tarafa doğru gelir. Aynı şekilde buraya baktık. Buraya artı koydunuz. İkisi de iter, uçar. Yani eksi koyduğunuzu düşünelim. İkisi de çeker, uçar. O zaman K ve M de kesinlikle dengede kalamaz. Ama L'ye baktığımızda şimdi diyelim ki eksi. İkisi de çeker. Yük miktarlarına bağlı olarak, uzaklıklara bağlı olarak ayarlama yapılabilir. Kuvvetler eşitlik yani sağlanabilir. Yani artık neyse. Ama K ve M'de bunu yapamıyorsunuz. Ne artı seçseniz yapabiliyoruz, ne eksi seçseniz. Uzaklığı konuşamıyoruz bile. Yük miktarını konuşamıyoruz bile. Ama burada aradayken ayarlama yapılabilir. Yani mesela noktalar eşit aralıklı falan denmiyor ama D D veririz. Burada da mesela eksi Q'dur. Bunlar da artı Q artı Q'dur. Bakın mesela mis gibi dengede kaldı. Ya da birinde iki D vardır. O zaman oradaki yük miktarını artırırsınız aynı etkiyi bir şekilde oluşturmak için gibi. Yani kesinlikle dengede kalamayanlar K ve M oldu. Yanıtımız Denizli oldu. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkürler.
Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül Fizik Öğretmeni. Tekrar birlikteyiz. yedinci sorunun çözümüyle karşınızdayım. yedinci sorunun yanıtını Denizli açmışız. Yüklü K L küreleri yalıtkan ve ağırlığı önemsiz iplerle şekildeki gibi dengelendiğinde T bir gerilme kuvvetinin büyüklüğü K'nin ağırlığının iki katına eşit. T bir gerilme kuvvetinin büyüklüğü K'nin ağırlığının iki katına eşit. Şimdi o zaman ben hemen unutmadan şöyle yapayım. Burada M G diyeyim ben buna, tamam mı? Şöyle T biri de tutuyor ya onu. K'nin ağırlığının iki katına eşitlendi. iki M G oluyor. O zaman demek ki aşağıya doğru L çekmiş elektriksel kuvvet olarak, hatta M G olarak çekmiş. Onun için T birde iki M G ile bunu dengelemiş. Şimdi bu durumda böyle bir şey var. E bu kuvvet karşılıklı. Ben onu çekiyorsam o da beni çeker. Elektriksel kuvvet M G, unutmayalım. Tamam mı? Ama K ve L'nin ağırlıklarını henüz bilmiyoruz. Şimdi devam ediyorum bakın. Aşağıya doğru bu L'nin ağırlığı olacak. M L G diye. Ben buna M G dedim ya, bunu bilmiyoruz. Bir de bu var T iki diye şöyle. Bak ne oldu burada? Şuradan takılırsak M G eşittir M L G artı T iki diye bir şey geldi. Buradan yani L'nin ağırlığı ile T ikiyi topladığınız zaman M G yaptığınıza göre yani ne oluyor? M K dediğimiz yani kavram M L'den büyük oluyor. Onu bir kere söyleyelim. Şimdi buna göre takılacağız, tamam mı? Şöyle bir sürü şey söyledik. Kesinlikle sorusuymuş bu arada. E, K'nin kütlesi K'nın değil de K'nin kütlesi diyelim. E, şeyden L'ninkinden büyüktür. Doğru. T bir gerilme kuvvetinin büyüklüğü T ikiden büyüktür. Şimdi bak zaten M G T ikiden büyük. T bir de iki M G. E, o zaman T bir T ikiden her türlü büyük yani. Bunu net bir şekilde söyleyebiliriz. T iki gerilme kuvvetinin büyüklüğü L'nin ağırlığından büyüktür. Bakın şimdi bunlar aynı tarafta olduğu için toplamları M G ya. Mesela bu bir ya. Atıyorum kafadan sıfır beş sıfır beş mi? Bilmiyoruz. sıfır üç yani sıfır beş yazamadım. sıfır yedi yazdım. Burada yazacaktık onu. sıfır yedi mi bilmiyoruz. Tam tersi. Burada kesinlik yok arkadaşlar. Patlak bu. Yani bir ve ikinciyi ama söyleyebiliyoruz. Denizli diyebiliyoruz. Bakın yedi Denizli olarak açılmış. Evet. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül Fizik Öğretmeni. Tekrar birlikteyiz. Yani sekizinci sorunun çözümüyle karşınıza geldim. sekizinci soruda yanıtımızı Edirne olarak açmışız. Şekilde iletken ve özdeş X, Y, Z kürelerinin elektrik alan çizgilerinin modellemeleri verilmiştir. Peki, şimdi oraya bakınca anlayacağız. Ee, buna göre dememiz gerekiyordu. Yani onu eksik bırakmışız. Yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar baktığımızda içeriye doğru olduğuna göre bir kere bunun işareti eksi olacak. Şöyle bir yazalım. Eksi olduğu için kendine doğru olacak. Buraya baktık dışarıya doğru, o zaman bu artı olacak. Burada içeriye doğru bu eksi olacak.
Ama elektrik alan çizgilerinin sayısı yük miktarının hani ölçüsü oluyor. Buradaki çizgi sayısı diğerlerine göre daha çok olduğu için X'in yük miktarı daha fazla deriz. Y ve Z'de ise çizgilerin sayısı eşit, miktar olarak aynı ama birisi artı birisi eksi, bunu da söylemekte fayda var. Şimdi hangileri doğrudur diye bakacağız. Tamam mı? Y küresi Z'ye dokundurulursa küreler nötr olur. Evet, miktarları aynıydı. bir artı bir eksiydi. Doğru. ikiye bakıyoruz. Y küresi X'e dokundurulursa küreler yani ne olur? Eksi olur. Çünkü X'in yük miktarı daha fazlaydı. Bu daha büyük bir eksi. Bunun artılığına göre. O zaman geriye eksi kalacak. Dolayısıyla onu paylaşacaklar. Eksi yükle yüklenir. Doğru oldu bu. üç. Küreler aynı anda birbirine dokundurulursa kürelerin her biri eksi yükle yüklenir denmiş. Şimdi baktığımız zaman burada yanıtı ne açmışız çok merak etmişiz. E, e, ettim yani daha doğrusu. Şimdi burada küreler aynı anda birbirine dokundurulursa bakalım elektrik alan çizgisi hani yüklerin miktarını belirliyordu ya. Saymaya gerek yok. Burada ben sayı olaraktan şöyle diyeyim. Eksi iki Q diyelim. Buna artı Q dedim. Buna eksi Q dedim. Bunlar zaten birbirini patlatacak. O zaman herkes eksi olacak. Her biri evet gerçekten de eksi oldu. Yanıtımız da Edirne oldu. Bir daha kontrol edelim. Evet, Edirne'ymiş. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.